Geçmiş olsun bacım.
Kusura bakma ya, kimsin sen?
Dispanserin sağlık memuru değil miyim? İğneci Rüstem.
Ha, tanıyamadım. Kusura bakma Rüstem Efendi.
Her insan bir olmaz. Hani çok insafsızmış seninki de.
Sen kendi işine baksan ya. Allah Allah, bir de.
Ahmet abi, bir Samsun.
Boşuna uğraşıyorsun oğlum. Elin namuslu karısına.
Sen öyle belli. Az sonra iğneye bekliyor. Şey, hani bir ağrın sızın kaldıysa dediydim. Bir iğne. Şey için.
Ne için?
Şey, yani ağrı kesici. Kuvvetlendirir de.
Kuvvetim yerinde çok şükür. Hadi uğurlar ola.
Ne yaptın lan o kadar zaman içeride?
İğne yaptın mı iğne?
Benim bildiğim Vasfiye iğneyi bunun elinden kaptığı gibi.
Oo, abinizden öğrenin bu işleri.
Ya anlatsana.
İçeri girdim ki üstünde incecik bir gecelik. Pembe.
Ahmet abi, bir sigara versene. Nasıl gidiyor işler?
Sen benim işleri bırak da senin işler nasıl geldi bu hale?
Ne hale gelmiş ki benim işler?
Allah! Yalan! Vallahi yalan!
Ha, yalan ha! Ha? Neymiş ulan yalan? Ha? Ulan! Yalan ha! Ha?
Komşular yetişin!
Yalan ha! İt!
Adam öldürüyorlar! Yapma Emine!
Bırak ulan!
Gitme Emine!
Bırak! Etme ha! Etme değil mi kahpe? Al!
Ee?
Ölmedi. Karnından yaralandı o kadar.